Ve arkadaşlar süremiz bu soru için bitmiştir. Anketimiz geldi. Ağırlıklı olarak Denizli görüyorum ama Bursa'da bir kafayı uzatmış gibi. Şimdi bakalım. O zaman aradığım cevabın Denizli seçeneğinde olduğunu görüyorum. Süper. Dördüncü cümlede karakterin yaşam tarzının somutlaştırılarak gerçekliğin yeniden üretildiği vurgulanmış. Bakalım. Holmes için kurulan müzeyi gezmek ve Victoria döneminde kullanılan nesnelerin fotoğraflarını çekmek ziyaretçilere yeni bir Sherlock Holmes hikayesinin içine girme şansı verir. Şimdi karakterin yaşam tarzının somutlaştırılması nerede arkadaşlar? Holmes için kurulan müze var sadece. Karakterin yaşam tarzı nasıl? Berduş mu yaşıyor, efendim düzenli mi yaşıyor? Böyle bir ifade var mı burada? Yok değil mi? Şimdi gerçeklik ile kurmaca arasındaki ayrımın göreceli olduğundan bahsetmiştir. Bize diyor ki gerçekle kurmaca arasındaki sınır kimilerine belirgin, kimilerine muğlak görünür demiş. O zaman Adana seçeneği yakalandı. Yazar kurmacanın gerçekliğe mesafeli olduğunu düşünen kitle bir öneride bulunmuş. Demiş ki sınırın belirgin olduğuna emin olanlar, evet o mesafeli olduğuna inananlar Londra'daki üç katlı evi gezmeliler demiş. Ödevini yapmalısın, günde üç öğün yemek yemelisin dediğimde ne yapıyorum? Seni bir tavsiyeye davet ediyorum değil mi? Öneriyorum. B seçeneği de yakalandı. Gezmeliler dedi. C'ye bakıyorum. Hayali bir varlığın mekansal bir düzleme oturtulduğu söylenmiş. Bu ev İngiliz yazar Doyle'un yarattığı, Doyle'un yarattığı diyor. Hayali bir durum var, doğru mu? Holmes'un yani gerçekte hiç yaşamamış birinin evi, doğru mu? Bunu da yakaladık. Ve Edirne, kurmaca ile gerçek dünya arasında bir ilişkinin var olduğu iddia edilmektedir. Bu örneğe bakıldığında kurmacanın bir noktada gerçekliğe nüfuz ettiği diyor. E demek ki ne yapmışlar? Sen gerçekliğe nüfuz ettiysen etkilemişsindir. O da aranızda ilişki olduğunu söyler. Aradığım cevabın Denizli seçeneğinde olduğunu görüyorum. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Tabii ki de öyle. Tabii ki de öyledir. Her zaman öyledir. on altıncı soru. Hazırız değil mi? Sıradaki sorumuz geliyor. Gelsin. Süreniz bir dakika on saniye. Söz sizde. Ve açtım. Buradan da açtım. Daha var.
Süremiz, ankette de var benim kronometrem. Merak etmeyin. Tekrar açacağım süreyi. Süremiz bitmiştir. Anketimde de görüyorum ben onu. Ekran mı yok? Ekran mı yok sevgili arkadaşlar? Öyle mi? Abi ekran yok deniyor. Bir çık gir yok. Sıkıntı değil. Şimdi on altıdan itibaren hazırız değil mi? Problem yok. Kronometre çalışmasın. Bekleyin bakalım. on altıncı sorumuz. Ben de ankette görünüyordu. Kronometre donmuş olabilir. on altıncı sorumuzun doğru yanıtı üç ve beş arkadaşlar. üç ve beşe herkes tamam der değil mi? Doğru bağlantıyı yakaladınız mı? Doğru bağlantı yakalandı mı? Şimdi estetik açıdan hiç de şaşalı bak. üç ile beş yer değiştireceği zaman ekran kelimesi değil mi? Ben aynı kelimeyi arka arkaya getirin diyorum. Doğru mu? Şimdi estetik açıdan hiç de şaşalı olmayan bu ekranlar üzerlerindeki donuk fontlu yazılara rağmen çağrıştırdıkları duygusal anlamları hiç yitirmezler. Sonra dönüyoruz. Ekranda gördüğümüz bu sıkıcı harfler diyor. E font? Font ne demek arkadaşlar? Font tam karşılığı harf demek değil mi? Yazı harf. E al sana iki tane bağlantıyı hop ne yaptım? Zınk diye yakaladım değil mi? Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Bir kere uçağa bineceğiz. Sonrasında uçağın kalktığını göreceğiz değil mi? İşte bu. Mis gibi bağlandı mı? Bağlandı değil mi? Zaten şuradaki ikinci bağlayıcı da gösteren ekranlardır. Bu ekranlar diyerek de ikinci bağlayıcıyı yakalamış olacağım. Çok güzel. Sıkıntı yok. Süre bende akıyordu da size gelmedi. Ankette akıyordu süre. Ben gördüm. Şimdi bir, bir daha bir saniye. Bir şu anketi tekrar açıp kapatayım. Şu an çalışıyor galiba değil mi? Anketten kaynaklı olabiliyor. Bazen anket kendi süresini açıyor. Anketin üzerinde de süre olabiliyor. Donuk görünebiliyor sizde. on yedinci sorumuz geliyor. on yedinci sorumuz ekibim ne demiş on yedinci soruya? Süreniz bir dakika on saniye. Artı seksen beşlik bir soru, dikkatli olun. Süremiz bitiyor sevgili arkadaşlarım. Süremiz bitiyor ve süremiz bitmiştir. bir dakika yirmi saniyede süremiz bitmiştir. Anketimiz sonlandı, sonuçlarımız. Şimdi kafa kafaya. Eyvah. Eyvah eyvah. Kafa kafaya bir gitmiş gelmiş. Ne dersiniz? Adana mı Edirne mi? Hangisi? Adana mı Edirne mi? Hmm. Evet. Aradığım cevap Adana seçeneğiydi. Helal olsun. Niye Adana seçeneği? Şimdi Amerika kıtasının Ovalarındaki kaotik görünümün asıl sorumlusu insandır. Tamam, asıl sorumlusu insandır demiş. Daha çok kazanma hevesiyle Amerika'ya gelenler toprağı işlemiş, birkaç yıl sonra tükenen topraktan yeterli verim elde edemeyince çiftliklerini toprağın daha verimli olduğu yerlere taşımışlar. Bak, bir yeri işliyorlar, tüketiyorlar, tükenen toprak diyor, doğru mu? Tüketiyorlar, sonra kalkıp başka yere taşınıyorlar. Bu hırs, şimdi göreceğiz. Bu hırs insanla toprağın birbirini karşılıklı olarak şekillendirdiği binlerce yıllık alışveriş geleneğini baltalamıştır diyor. Şimdi bak, insanla toprak, yani o alışverişte bir sen veriyorsun bir o veriyor demek istiyor, doğru mu? Burada yağmacı tarım arkadaşlar. Şimdi bir alıp bir verirsen denge kurmuş olursun. Yağmacı tarım ne demek? Ne anlama geliyor yağmacı tarım? Ne demek o? Onu bir söyleyin bakalım. Heh, yağmacı tarım ne demek? Sadece senin aldığın demek. Orayı kurutana kadar aldığın, orayı tüketene kadar yaptığın tarıma yağmacı tarım diyoruz. Yağma kelimesinin anlamı budur zaten. Sömürmektir. Aynen öyle. Var olan zenginliği ele geçirip tüketmiş ve daha sonra el değmemiş bölgeleri istila etmiştir diyor. E çünkü niye? Dengeyi bozdu ve bu adamlar sürekli bir yerden bir yere taşınıyorlardı, değil mi? Aynen öyle. Sonra diyor ki tarıma açtıkları yeni arazilerde, bak yeni arazi diyor. Teknik olarak burada el değmemişin yeni anlamı verdiğini görüyor. Gördük mü? Benzer tüketim politikalarını, tüketim politikası olduğunu da gördük değil mi? Yağmacı tarımın. Onu da yakaladık mı? Tamamız değil mi? Bu gruplar böylelikle hareketli bir şerit üzerinde yaşamaya mahkum olmuştur. Çeldirici, kuvvetli çeldirici Edirne'dir. Şimdi tarım alanlarının gördüğü hasar topluluklar arası ilişkileri bozmuş, yerleşik gruplar gücünü kısa sürede yitirmiştir. Hayır. Topluluklar arasındaki ilişkiler bozulmuyor. İnsanların toprakla arasındaki ilişki bozuluyor arkadaşlar. Söylediği şey o. Kimle? Kim? Özne burada kim? İnsanla toprak. Topluluklar arası ilişkiler değil ki. Bu yüzden buna dikkat etmezsen düşersin. Edirne seçeneği elenmiştir. B seçeneği tarım arazisini agresifçe genişletme politikası şehirleşmeyi yavaşlatmış, ticareti durdurmuştur. Şehirleşmeyle alakalı bir bilgi söz konusu değil parçanın hiçbir yerinde. B seçeneği elendi. C'ye bakıyorum. Kaynakların sorumsuzca tüketilebileceğini görenler geri dönme fikrinden vazgeçmiş, tarım arazilerine yerleşmeye başlamıştır. Tarım arazilerine yerleşmiyor bu adamlar. Aksine tarıma açtıkları yeni araziler var. Onu sadece tarım yapmak için kullanıyorlar. Orada yerleşim sağlamıyorlar. Bu yüzden Ceyhan da elenir. Kimler yaptı? Kim o efsanevi sekiz kişi?
Kim o efsanevi sekiz kişi? Furkan gözümden kaçmıyor. Furkan var ya, size bir şey diyeyim mi? Hasan, hani üniversitede en ön sırada hocayı dinleyen, her dediğini not alan biri var ya, fotokopiciye de notları bırakan. Furkan o. Furkan o. Sesi soluğu çıkmıyor. Bütün her şeyi. Evet, a, katılıyorum. Kesinlikle öyle. Yüzde yüz. Ya Necati de şey, vize ve finale son gün kala gece yarısı. Kanka yemin ediyorum not bana gece yarısı saat üçte geldi sabaha kadar okudum diyen var ya. O. Necati de arkadan arkadan ilerleyen arkadaşlar. Dikkat ediniz. on sekizinci sorum geliyor. Hazırsak sıradaki sorum gelsin bakalım. Süremiz başlamıştır. Sorumuz gelmiştir. bir dakika on saniye. Süremizi bitiriyorum canlar. Aradığım cevabın tabii ki de tabii ki de tabii ki de Ceyhan seçeneğinde olduğunu görüyorum. Süper. yüzde seksen üç oldukça iyi bir, güzel bir oran. Tahta çıkış törenlerinde yenilikler bulunabilse bile geleneksel olanın vurgulanması önemli olmuştur. Şimdi o geleneksel nerede? Nerede o? Hmm. Bütün bunlar Napolyon'un yeni konumunu meşru, yasaya uygun kılsa da aslında çok eski bir geleneğin yaşatılmasından başka bir şey değildir demiş. Yani yeni gibi yenilikler var, öyle görünüyor. Ancak geçmişten gelen hala geleneğin yaşatılması durumu söz konusudur demiş. Ceyhan seçeneği aradığım cevaptır. Tamam mı? Tabii tabii alışıldı alışıldı. Bu hafta tamamdır artık. Napolyon'dan önce tahta çıkmış olan imparatorlar taçlarını zamanın papası giymiştir. Giydirmiştir. Nereden biliyorum? Papa'nın seyirci olarak da olsa katılması diyor. Seyirci olarak katıldığı tamam. Taç giydirme. Ona dair bir şey söyleyemem değil mi? Napolyon kendi kendine taç giydirerek egemenliğin kaynağı olarak kendisini gördüğünü ifade etmiştir. Şimdi kendi kendine tamam. Ne diyor? Törenlerden biri de Napolyon'un kendi kendine taç giydirmesi bile. Egemenlik sadece bendedir ifadesi. Böyle bir şey yok değil mi? Çok güzel.